Saf suresi altıda ve iz gâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail'e inni Resulullah ileykum musaddikan lima beyne yedeyye minet Tevrah. Bir zaman Hazreti İsa İsrailoğullarına demişti ki ey İsrailoğulları, şüphesiz ben Allah'ın size gönderdiği ve benden önceki gelen Tevrat'ı tasdik edici ve benden sonra ve mübeşşiran bir rasuli ye'ti min ba'd ismihi Ahmet ve benden sonra ismi Ahmet olan bir peygamberi müjdeleyici olarak ben geldim. İsmini biliyorlar. Efendimizin nereden nereye hicret edeceğini biliyorlar. Bütün vasıflarını biliyorlar. Çünkü Cenab-ı Allah buyuruyor ki اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ اَبْنَاءَهُمْ. O kendilerine kitap verdiklerimiz var ya, Yahudiler ve Hristiyanlar kendi çocuklarını, öz çocuklarını tanıdıkları gibi seni de tanırlar. Biliyorlar sen peygamber oldun. Resulullah'ın zamanında ona iman etmeyen Hristiyanlar ve Yahudiler Peygamber Efendimiz'in son peygamber olduğunu nasıl kendi çocuklarının öz çocukları olduğuna şüphe etmiyorlarsa aynı şüphesizlik içerisinde Efendimizin de